Herkese merhaba. Ben hoş geldiniz diyeyim tekrardan. <laughs> Ev sahibi değilim ama ben de hoş geldim. Geçtiğimiz yılda katılmıştık. Adobe Türkiye'de teknik çözüm yöneticisi olarak sizlerle burada bulunuyorum. Geçtiğimiz yılda bahsettiğimiz Adobe Yapay Zeka, özellikle üretken yapay zeka tarafında text to image gibi böyle prompttan görüntüye belli üretimler yaparak globalde ticari olarak kullanılabilen tek yapay zeka olarak şu an sektörde Firefly isminde ürünümüzü son kullanıcılarla buluşturuyoruz. Şu an yeni gelmiş olan birçok özelliği de sizlerle bugün paylaşacağım. Çünkü geçtiğimiz yıl birçok etkinlik ve seminerde ben text to video ile ilgili çok ciddi çalışmalar olduğunu zaten sunumlarımda aktarıyordum. Şimdi ise o özellikler de gelmiş durumda. Bunları da yine sizlerle paylaşacağım. Adobe'nin bir yaklaşımı var. Her şey için, yani tüm dijital içerikler için tek bir uygulama platformu. O da Adobe Express. Tüm dijital contentlerinizi üretip sosyal medya gibi ya da basılı yayın gibi tüm mecralarda yayınlayabilmek adına Adobe Express'i de şu an fokusuna almış durumda. Şu kısmı biraz açmak istiyorum sizlere. Normalde çok sayıda yapay zekadan bahsediyoruz. Bir sürü yapay zeka konuşuyoruz. İşte OpenAI, ChatGPT, işte Midjourney, bir sürü yapay zeka var. Adobe burada farklı bir bakış açısı getirerek kurumların çok rahat bir şekilde telif hakkına takılmadan üretmiş olduğu içerikleri kullanması için farklı bir yöntem geliştirdi. Bu yönteme de biz IP tazminatı diyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Gönül rahatlığıyla şirketler üretmiş olduğu yapay zeka contentlerini globalde rahatlıkla kullanabiliyorlar. Bunun sebebi şu: Firefly lisanslı kullanan tüm kullanıcılar globalde normal şartlarda aslında öğrenme tarafında bizim kendi havuzumuzu kullandığı için böyle bir sorun yaşamayacağınızı Adobe söylüyor ama velev ki diyor yaşadınız, sizin lokal hukuk sisteminde diyor bir yaptırıma tabi oldunuz. Görsel başına 10.000 dolar geri ödemeyle sigortalıyor bütün görselleri. Yani bu çok ciddi bir rakam. Bu da kurumları ciddi manada güvence altına alan bir süreç. İkinci aşamaya geçtiğimizde Adobe bu yapay zeka sürecini açıklarken çok sayıda, bu arada bir interaktif olsun. Adobe kullanan kullanıcılar el kaldırabilir mi? Gayet kullanıyoruz. <laughs> Süper. Yani basılı yayın tarafında, dijital işte video prodüksiyon tarafında veya web tarafında çok sayıda araçlarımız var. 22 tane masaüstü uygulaması ve onun iki katına yakın bir web servis hizmeti veriyoruz.
Bunlar zaten halihazırda kullanılıyor ve yapay zeka ile geliştirilen özelliklerin birçoğunu da sizler zaten belli özelliklerle kullanıyordunuz. Bunlar neler? İşte Generative Fill dediğimiz özellikler vesaire vesaire. Ama şu an bunların tamamı, yani 40 yıllık bir tecrübeyi ürünleştirerek Firefly isminde bir ürün olarak kullanıcılarla buluşturdu. Ve durmadan her gün yeni bir özellik katarak yoluna devam ediyor. Şimdi normalde biz nerelerde kullanıyoruz? Run as Server, yani sunucu tarafı çalışan bir yapay zeka servisinden bahsediyoruz. Sizden prompt olarak almış olduğu ne diyelim, yemek tariflerini pişirip size veren bir sistem. Yani böyle düşünebilirsiniz. Text to image, Generative Fill, Text Style şu an Express içerisinde aktif olarak kullanılıyor. Express'i biraz açacağım ilerleyen sunumlarımda. Creative Cloud'un içerisinde uygulamalara entegre edilerek kullanıyor Adobe bunu. İşte Premiere Pro'nun içerisinde şu an Advanced seçeneklerle bir kurgu hazırlarken aralardan istemediğimiz görüntüleri çıkarıp attığımızda timeline'ı tamamlayan, yani dolduran otomatik fill seçeneğiyle bunu yapabiliyor. Çok yakında insan sesinden video efekt üretebilecek duruma geliyor. Çok yakında diye zaten sitesinde de göreceksiniz. After Effects'in içerisinde en çok prodüksiyon ve kurgu kısmında sorun yaşadığımız ve çok ciddi maliyetlere katlanmış olduğumuz Green Box veya Blue Box gibi çekimleri ortadan kaldıran bir rotoskop, yapay zeka ile rotobrush tekniğini dahil ediyor. Bu ne demek? Bizim Adobe Generative AI fotoğraf ya da video fark etmiyor. Gördüğü her şeyi object olarak tanıyabiliyor. İnsan, masa, sandalye, ne dilerseniz. İstemediğinizi kaldırabiliyor. İstediğinizi ekleyebiliyor. Ve bunu yaparken ışık ortamından tutun tüm color inputlar veya outputlar, her şeyi hizalayarak, senkronize ederek yapıyor. Yani hiçbir şekilde anlamıyorsunuz farklı bir ışık ortamı mı değil mi? Bunların hepsini profesyonel bir şekilde gerçekleştiriyor. Detaylı kısmı için şöyle bir örnek vereyim. Bir kediyi çim üstünde yürürken tüm tüylerine kadar bir videonun içinden almak mümkün hale geliyor. Bu çok iddialı bir seçenek aslında. Vektörel tarafta da ciddi çalışmalar var Adobe'nin. Text to Vector ve Generative Recolor dediğimiz özelliklerle de Adobe Illustrator'ın içerisinde entegre bir şekilde yapay zekayı kullanıyoruz. Çok özür dilerim. Şuraya tekrar döneceğim. En son yeni gelen özelliklere baktığımızda ayın 12'sinde, yani bu geçtiğimiz ayın 12'sinde Text to Video'yu Adobe yayınladı. Yine metinden, yani bir prompt'tan video üretebiliyorsunuz ve bu ürettiğiniz videoyu yine gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Vermiş olduğunuz bir çalışma, bir stage, bunu canlandırabiliyorsunuz. Image to video.
Bir de uluslararası şirketlerin çok aradığı bir şey. Ürettiğiniz bir Türkçe veya şu an Türkçe dil desteği gelmedi henüz ama çok yakında gelecek. Şu an 7 dilde oluşturulan bir videoyu translate edebiliyorsunuz. Canlı mimikleriyle birlikte ve ağız hareketleriyle birlikte hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Yani gerçekten dönüştürme mi değil mi? Translate Audio yine ses konuşmalarını translate ediyor ve verdiğiniz bir sahneyi, bu bir senaryo sahnesi olabilir, start end. Başlangıç ve bitişi veriyorsunuz, o size videoyu hazırlayıp ya tabii text olarak da ne yapması gerektiğini söylüyorsunuz ve gerçekleştiriyor. Şu an gelmiş olduğumuz aşama bu. Dört gözle beklediğimiz tüm özellikler ayın 12'sinde yayınlandı ve peyderpey de özellikler devam ediyor. Küçük bir videomuz var, onu izleyelim isterseniz. Ses açabiliyor muyuz? Evet, şimdi burada süreç şu.
Ses yok herhalde.
Videoda var ama ses gelmiyor.
Firefly Creative Production, a first-of-its-kind creative workflow app that streamlines repetitive creative tasks. For example, an online retail store needs to process thousands of new product images for the holiday season. With Firefly Creative Production, in a matter of minutes, you can process thousands of assets. First, upload your images from AEM Assets, Dropbox, or local storage. Then, with one click, you can remove backgrounds automatically, choose brand hex colors, or upload your own background images, or ones created with Firefly custom models.
Video izleyelim, açıklamasını detaylı yapacağım.
These thousands of variations are processed in the cloud, and you're notified when they're ready to download. This saves days of time and lets creatives focus on more strategic work. It also applies to other common high-volume use cases like live event content and seasonal hiring. Adobe Firefly Creative Production, making it easy to scale repetitive creative tasks.
Bir sonrakine geçeyim. Pardon, şöyle bir gelelim. Şimdi şöyle,
Tasarımcılar daha çok işsiz kaldı.
<laughs> işsiz kalmayacak aslında. Şöyle açıklama da yapacağım. Onun da araştırması var. Hatta Adobe ile geçtiğimiz Adobe Max etkinliğinde birebir bunu konuştuk. Yani ne kadar riskimiz var user kaybında. Yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Adobe dünya genelinde 140 milyon user olan bir yazılım üretici firma ve kendi ayağına sıkmayacaktır. Yani bu kullanıcılar canlı kalacak. Adobe'nin orada açıklaması şu aslında. Biz artan iş yükünü hafifletmek istiyoruz. Yani sürekli bir talep var üretimle ilgili, sürekli bir baskı var. Hemen hemen şunları üretelim. Bunu belli istatistik ve araştırmalar da yapıyordu. Birazdan istatistikleri de vereceğim. %60 oranını da azaltabiliyoruz. Yani 10 saat süren bir iş süreci şu an 4 saatte yapay zeka ile tamamlanabiliyor ki amacımız da tam olarak bu. Yani o kalan 6 saati ister Ar-Ge'ye kullanın, ister yeni üretimi artırmaya kullanın, o %60'lık bir dilimi size sağlamak için aslında elinden geleni yapıyor diyebiliriz. Buradaki amaç da şu.
Yani tasarımın geçmişine doğru gittiğinizde aslında assetler ürettiğinizde sürekli bir lokalde barındırma, arama, tarama, bulamama gibi çok sayıda sorunlar yaşıyordu kullanıcılar. Tabii kullanıcıların ihtiyaçları doğrultusunda da Adobe durmadan çalışıyor. Hiç duymadığınız Adobe ürünleri de var. Mesela Adobe Experience Cloud diye bir şey duydunuz mu? Duyan var mı? <clears throat> Mesela Adobe Experience Cloud biraz daha böyle yüksek hacimli şirketlere uygulanan bir çözüm aslında baktığınızda. Social Target Campaign gibi içerisinde böyle bir sürü modül olan ve bir şirketin marketing sürecini tamamen yöneten bir sistem aslında. Ürünleri article'a dönüştürüp tüm metadatalarıyla birlikte bir kart halinde oluşturup bunları işte belli social istatistikleriyle değerlendirip bunun için bir campaign oluşturmak, bunu yayınlamak ve bunların istatistiklerini toplamak gibi süreçleri üstleniyor. Şu an Creative Cloud'un içerisinde kullanıcı ihtiyaçlarına doğru biraz daha böyle asset management'ı da eklemeye çalışıyor. Aslında burada vurgulamış olduğu o. Ve bunu yaparken de yapay zeka ile entegre edip doğrudan sıfırdan üretimi, tekrarlayan üretimin önüne geçip yapay zeka ile hızlı bir şekilde değiştirmek istediğiniz süreçleri ortadan kaldırıyor ve tek bir promptla saatler alan bir olayı, süreci tamamlayabiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir gelişme. Ve bir sonraki şeyde şunu da göstereyim. Mesela özel modeller kısmında bir videomuz daha var.
Imagine a world where creative and marketing executives can keep internal teams and external agencies on brand while scaling the volume of personalized assets.
Onu da izleyelim.
That's why Adobe is introducing custom models powered by Firefly, bringing enterprises the power to customize Firefly's generative platform to your specific brand, style, products, and campaign direction. Let's see how an enterprise can train a custom model to help accelerate content creation for an upcoming global campaign. Training a custom model doesn't require any technical knowledge. First, select images that represent the campaign style or object you want to train. Next, Firefly analyzes the images and auto-captions them. You can edit captions to increase the quality. After you submit, you're notified a short while later when the model is ready. You can preview and test the custom model. Once a model is published, it and your other trained custom models are available for use in multiple Adobe applications. Adobe Custom Models give your enterprise the power to train Firefly with your brand to create personalized content at scale.
Bu kısım Adobe'nin aslında target'ı, yani hedefi. Çünkü custom model biraz daha böyle tasarımcıların beyin fırtınası yaptığı noktalarda neler yapabilir kısmını siz yapay zeka yaptırıyorsunuz. Şöyle bunu live olarak da yapabilecek duruma gelecek. Yani canlı kameradan almış olduğu görüntüleri değerlendirerek de size bir Ne diyelim, hayalinizdeki o tasarım fikrine en hızlı şekilde nasıl eriştirebilir ve bunun için farklı varyansları nasıl türetebilir? Bu kısımda ciddi manada odak çalışıyor Adobe. Şu anki versiyonumuz Adobe Firefly 3.0 ve neler sağlıyor? Text to video şeklinde bir videomuz daha var. Artık bir promptla bir video oluşturmak mümkün. İsterseniz birlikte bunu izleyelim. Tekrar mı basmam gerekiyor? Bu video oynamadı. Manuel oynatabiliyor muyuz? Sanırım bunda bir problem var. Oynamıyor mu? Tamam, bunu geçelim. Evet, Premiere Pro içerisinde şöyle bir videomuz daha var. Bunu birlikte izleyelim. İşte bu şu anki yayınlamış olduğu yenilikler içerisinde aslında video prodüksiyon süreçlerinde nelere dokunabiliyoruz onu gösterelim.
Adobe is using the power of generative AI to deliver the most advanced and precise editing tools ever in Premiere Pro.
Şimdi normalde biz dediğim gibi hem single bir frame'de isterseniz saniyede 60 kare içerisinde her objeyi yapay zeka ile biz algılayabiliyoruz ve tanıyabiliyoruz.
Let's take a look at some features coming soon, powered by our new Adobe Firefly video model that'll transform how editors work. One common editing challenge is finding something in a shot you need to add or replace.
Şurada görmüş olduğunuz kısımda mesela belli bir bölümde tabii buradaki elmasları beğenmediğinizi düşünün kurgu tarafında.
The Object Addition feature in Premiere Pro, combined with Adobe's Firefly video model, lets you add or change objects in footage with a text prompt.
Biraz daha yoğun bir elmas istiyorsunuz. Prompt'u giriyorsunuz.
Make a selection, write a prompt, and add anything you can imagine.
Size 3 tane varyans veriyor. Hangisini istiyorsanız bunu seçtiğinizde 60 karede bunların hepsini animated bir şekilde yapabiliyor.
These diamonds were created by the Firefly video model currently in development. And not only can you add objects, but you can easily remove them too.
Şurada mesela duvardaki gördüğünüz o objeyi yok etmek istiyorsunuz.
Object removal with AI-based smart masking makes selecting and removing objects across frames quick and precise.
Yine video içerisindeki bakın her şeyi tanıyabiliyor artık. Bunu kaldırmak istediğinizde kaldır diyorsunuz ve ortadan kaldırıyor.
Here, this distracting utility box is removed with Firefly. Remove unwanted props, crew, or gear, or copyrighted elements like brand logos.
Bu kıyafet, ceket, saat örnekleri de yapacak şimdi. Her şeye dokunabiliyorsunuz. Bakın beğenmedi, başka bir saatle değiştirdi.
And with Premiere Pro, all your edits are non-destructive, so you can always get back to your original footage.
Kıyafeti beğenmedi, kravat ekledi.
When your clip is too short and you want to hold on a shot or a character for an extra beat, Generative Extend intelligently adds frames with Firefly, extending your footage so you have the exact media you need.
Burada farklı AI çözümleriyle entegrasyon da söz konusu. Benim bahsettiğim timeline kurgu içerisinde yok ettiğiniz bir pikseli yine buradaki Magic Fill seçeneğiyle tamamladığınızda hareketleri tamamlayabiliyor.
Like here, where we extend this shot of the woman a few frames. As we continue to innovate, we're committed to transparency
Kopukluk olmuyor.
Frame by frame.
through the use of content credentials.
Frame by frame, evet.
Eskiden frame by frame
Evet,
It's now coming to
silmeye
her frame'i yeniden değerlendirerek hareketi tamamlıyor.
Premiere Pro, so you always know whether AI was used in the creation of the media you're viewing.
Mükemmel bir şey. Kurgucular için özellikle.
We can't wait to bring these Firefly-powered video editing workflows to Premiere Pro later this year.
Bir diğer aşamaya geçtiğimizde
And there's more. We're excited to share our explorations around giving editors the choice to use models that work best with their footage.
burada Pika, OpenAI gibi teknolojilerde belli video efektlerin bulunduğu eğer stil kitler varsa onlarla da entegre çalışıyor.
Here are some early examples of how third-party generative AI models could look within Premiere Pro, like Pika, powering Generative Extend to make a scene flow better.
Şimdi birazdan onları da göstermiş olacağım sizlere. Bakın Pika üzerinden de yine Generative Fill özelliğini destekleyerek kullanabilirsiniz.
Bakın hareketi devam ettiriyor aslında motion'ın. Şimdi burada OpenAI tarafında bazı video efektler var.
From OpenAI, here's an example of their Sora model, currently in early research, generating B-roll for any scene.
İşte bir videoyu yağmurlu ortama dönüştürme ile ilgili vesaire. Yine burada da gece yine yağmurlu bir filtreyi alıyorsunuz ve timeline'a dahil ettiğinizde bakın video aslında normalde ama yağmurlu bir ortama hızlıca dönüşüyor.
Through simple text prompts, Sora creates variations for you to choose from. Here's the same use case now using Runway AI's video model, generating a new video clip and adding it to the timeline in a snap.
Bunun için çok ciddi prodüksiyon süreçleri gerekiyor aslında baktığınızda ama artık yapay zeka ile bir parametre bunlar mümkün. Burada da yine aracın içindeki hareket, motion hareketi ve dışarıyı biraz daha bulanık hale getirme ve ışık efektlerinin kullanılması ile ilgili aksiyonlar var.
Content credentials coming to Premiere Pro this year will always make transparent whether AI was used and what model was used in the creation of media.
Content Creation kısmını hızlıca geçeyim.
To recap, revolutionary features like Project Add, Remove, and Generative Extend, powered by the new Adobe Firefly video model, are coming to Premiere Pro.
Üretilen her yapay zeka content'i artık kimliklendiriliyor ve kimin tarafından üretildiği tıkladığınız zaman gözüküyor. Şu an LinkedIn bunu kullanıyor.
And we're excited to show early research explorations with our friends at OpenAI, Runway, and Pika, so editors have the freedom to use the best model for their project.
CR ikonlarına basarsanız oradan kim üretmiş, hangi uygulamayla üretmiş detay alabiliyorsunuz. Bu federaller için önemli. Evet, bu ciddi bir şey. Ben bunu Adobe'ye sordum. Hani nasıl bunları şey yapacağız?
It's Adobe Premiere Pro, supercharged by AI.
Zaten orada hukuki çalışma var demişti. Bu content creation kısmı da onu içeriyor aslında baktığınızda. Kimliklendirmek zorundalar profesyonel üreticiler. O yüzden burada artık Firefly kullanılmış, Photoshop kullanılmış şeklinde ya da OpenAI kullanılmış şeklinde tüm kimlikleri görebilecek kullanıcılar. Text to image zaten geçtiğimiz sunumlarda da paylaşmıştık.
You can't stop this. I don't go slow. I might knock knock, say yo yo. Ain't no getting around and no figuring out. You gon' get lost on this showboat. It's on. Keep it moving. Just keep it moving. Keep it moving. Keep it moving. I keep it moving.
Bunların hepsi yapay zeka ile üretilmiş single frame imajlar. Şurada ben bir örnekleme yaptım. Şimdi burada bir detayı vurgulamak istiyorum çünkü Firefly 3.0 ile birlikte gelen bir özellik var. Normal şartlarda biz yapay zekaya diyoruz ki şöyle bir şey istiyoruz diyoruz. Bir prompt veriyoruz, o bize bir hayal ettiği projeyi getiriyor ve veriyor. Şimdi ise şunu yapıyoruz biz. Bir kompozisyon, bir de stil veriyoruz. Diyoruz ki sen biraz çok rahat davranma. Kompozisyon bu olsun, bunu kaplayacağın stil de bu olsun diyoruz. Şurada küçük bir örnekleme yaptım. Bunu Illustrator'da extrude ettim. Farklı renk yapmamın sebebi yapay zekanın objeleri daha iyi algılaması. Yani kesitlerini iyi bir şekilde ayrıştırması için. Tüm renk olursa bu birleşen noktaları algılayamıyor. O yüzden net bir şey çıkmıyor. Mesela bunu direkt bir JPEG olarak kaydediyorum ben. Gördüğünüz gibi.
Şöyle bir resim ortaya koyuyoruz aslında, bir taslak. Tam olarak yapmak istediğimize geldiğimizde de direkt parametreye giriyoruz. Diyoruz ki pembe bir balon istiyorum ben. Ya da bir materyal aslında, bir ortam oluşturmaya çalışıyorum. Bir stil oluşturmaya çalışıyorum. İşte mavi pastel arka plan üzerinde olsun ve stüdyo ışığı olsun diyorum. Ürettiğimde bana Firefly içerisinde 4, uygulama içerisinde 3 varyans veriyor. Bunların her biri tek generate bir kontür demek. Lisanslama kısmında onu anlatacağım. Onu ayrıntı olarak vermiş olayım size. Generate dediğimizde sol tarafta properties alanını görüyorsunuz. Aslında yapay zekaya ne yapmak istediğimi biraz daha detaylı anlatmanın yöntemleri bunlar. İşte high realistic photo istiyorum, şunu istiyorum ya da sketch istiyorum gibi. Buradan seçtiğiniz herhangi bir tanesini kullanmak için bakın normalde geçtiğimiz 2.0 modelde tam 4K çıkarıyordu ilk tıkladığınızda. Performans için önce thumbnail, sonra upscale dediğinizde render'ını alıp veriyor size. Daha hızlı oldu bu sayede ve timeline veriyor. Geçmiş üretimlerinizi de görebiliyorsunuz, tekrar kullanabiliyorsunuz. Bakın bunu ben bir stil kit olarak kullanmak istediğimde bunu bir stil referansı olarak ekliyorum. Sol tarafa dikkat ederseniz üst kısma ekledi. Bunu malzeme olarak kullanacağız. Peki kompozisyon ne olacak? Kompozisyonda az önce hazırlamış olduğumuz balon yazısı. Bunu da getirip sistem içerisine yüklüyorum. Bakın. Open dedim. Şurada kuvvet değerini maksimum yapın. Eğer düşük yaparsanız biraz daha yamuk yumuk olabiliyor. Bakın sol tarafta tam olarak bunu istiyorum dedim. Generate dediğimde aslında şekil olarak bunu, malzeme olarak ise pembe balonu kullanacak ve gördüğünüz gibi doğrudan bir yönlendirme yapabileceğim. Artık ona bırakmıyorum birçok şeyi. Yani sen bir şey çıkar da bakayım hangisini beğenirsen değil de kompozisyonunuz bu, stiliniz bu diyerek ürünü üretiyorum. Beğenmediniz, gelip promptu değiştirmeye devam edip timeline'da geçmişinizi takip edebiliyorsunuz. Burada ben peluş bir materyal kullanmak istiyorum. Yastık tarzı böyle bir malzeme olsun. Pembe yastık dedim. Bakın normal böyle peluş olmayan bir yastık çıkardık. Kadifemsi. Ama peluş dediğimde tam tüylü müylü böyle istediğim şeyi verdi bana. Yani bunu neden örnekleme yaptım? Tam olarak istediğim şeye gidebiliyorum yapay zeka ile. Yani bunu da çok kısa bir sürede yapabiliyorum.
Şunu yaptıktan sonra da doğrudan bunu Adobe Express'e gönderip sosyal medya post haline getirip hangi tarih, takvim ve saatte paylaşacağını ve nerelerde paylaşacağını schedule ettiğimde ondan sonra ben başka bir işlerime ne yapıyorum? Odaklanıyorum. Zaman bana kalıyor. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Yani mükemmel sonuçları çok rahat ne yapacağınızı bildiğinizde bizim yapay zeka içerisinde çok rahat alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Bunun üzerine sloganlarınız, işte kampanya fikirleriniz neyse yazıp doğrudan yönetebilirsiniz. Bir diğer örnekte şöyle bir sketch vermiştim. Bu video biraz uzun olduğu için bunu şöyle söyleyeyim. Katmanlı yaprak kağıt şeklinde bir efekt yapabiliyor. Yine aynı şekilde. Deminki örneğin hemen hemen aynısı. Bunu geçelim. Photoshop tarafında Generative Fill ile ilgili belli seçtiğiniz alanlarda bakın oradaki asfalt izlerini kaldırıyorum. Ekleme çıkarma yapabiliyorum. Sarı yol çizgilerini ekliyorum. Bu arada perspektifi falan hepsi kendi hesaplıyor. İşte bunları alıyoruz, öbür tarafa gönderiyoruz. Süre kısıtlı olduğu için izninizle devam edeyim biraz daha. Fazla bir şeyler göstereyim. Burada mesela var olan contentlerinizi ihtiyaçlara göre kullanırken, örneğin biz vertical şu an işte cep telefonu contentlerinde, değil mi? Dikey görsellere ihtiyacımız var ama screen'de görüntüleyeceksek 16:9 ekran lazım. Bunu da yine tek tıkla extend ettiğinizde yan taraflarda olmayan görüntüleri de hayal ederek gördüğünüz gibi sonuca ne yapıyor? Ulaştırıyor. Şurada da aynı şekilde bakın deniz olduğunu, sandal ve ada detayını fill'le ekleyerek tam olarak ne yapmak istediğime karar veriyorum. Burada belli alanları seçerek geyik ve ayak izleri ekliyorsunuz. Biraz daha realistik olsun diye. Sonuç olarak Adobe Express'e ürettiğiniz contentleri gönderip sosyal medya animasyonlu bir şekilde içeriklerinizi hazırlayıp çok rahat bir şekilde bunu hiçbir uygulama kullanmadan browser üzerinden de yapabiliyorsunuz.
Adobe Express with Firefly is an AI-first, all-in-one content creation app. Express gets you started fast by using Firefly Design 1 model to analyze your images and generate some beautiful designs that you can modify however you like.
Şöyle bir PNG'yi başlangıçta gönderiyorsunuz. Burada hazır bizim milyonlarca template'imiz var. Herhangi birini seçip tasarıma başlıyorsunuz.
And with Project Stardust, analyze images to automatically select objects, remove distractions, and adjust the layout to create the perfect composition.
Yine yapay zeka burada da her şeyi algılayabiliyor. Objeleri kaldırın, ekleyin, şuraya başka bir şey ekle deyin. Hayal ettiğiniz şeye sadece yazarak.
Add ingredients you love, like the shop mascot, and let Firefly stitch them in.
Gidip bir yerden fotoğraf bulmanıza gerek yok vesaire. Hepsini yapay zeka sizin için hazırlıyor.
Make your photos pop simply by sketching a few lines.
Arka planda bir palmiye.
Just draw, then tell Firefly what to add.
Sketch'ten sketch to aslında picture. Kaç tane üretebiliyorsunuz? Beğenmediğiniz sonsuz üretin istediğiniz kadar.
Then share your creation with the world.
Ve postu gönderiyorsunuz.
With Adobe Express and Firefly, creating is faster, easier, and more.
İş akışlarında Adobe Premium tarafta da bazı seçenekler sunuyor. Şurası çok önemli. Burayı bir vurgulayarak anlatmak istiyorum. Stil kitler ve template'ler üzerinden iş tekrarını önlemek mümkün bizim tarafta. Ürettiğiniz bir şeyi yine yapay zeka tarafını destekleyerek şablonlar üzerinden multi-product publishing yapabiliyorsunuz. Yani birden çok ürününüz var. Onlar için tekrar eden süreçleri nasıl minimize edeceğimize bakalım. Bir tane Photoshop'ta içerik üretip doğrudan PSD'yi ben Express içerisine atabiliyorum. Editable tanıyor, yani textini, görselini, her şeyini tanıyor. Böyle bir ürün tasarımını ele aldığınızı düşünün. Bunu stil kit olarak oluşturuyorsunuz. Nereler yapay zeka ile dönüşecek? Bunları falan belirliyorsunuz ve bunu bir template olarak kaydediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu bir stil kit yap ve prompt kısmı açık kalsın diyorsunuz. Tekrar template'i yayınlama kısmına geliyoruz. Bunu bir şablon olarak bakın yüklerken gördüğünüz gibi metin değiştiriyoruz. Animasyon ekleyebiliyoruz. Bu ürün pozisyon olarak kilitli kalsın, yeri değişmesin dedik. Ve bunu bir şablon olarak kaydettik. Şimdi bu benim türev aslında çalışmalarım. Bunun gibi böyle 7 tane veya 5 tane product'ım var ve bunlara göre çalışmalar yapacağım. Var olan template'ten bir tane create ediyorum. Sadece bakın arka planda prompt'u açık bırakmıştım. Şimdi gidip asset'in içerisinden ürünlerimden ilgili ürünü seçiyorum. Bu değişiyor. Bakın iki tıkla bitireceğim süreci. Bu değişti. Yapay zeka ile de buna uygun arka plan istiyorum mesela. Prompt'u açık bırakmıştık. Buraya geliyorum. Biraz çilekli bir tarz görsel tanımlıyorum. Ve bunu ürettikten sonra multi language convert edebiliyorsunuz ya da translate edebiliyorsunuz. Bu ne demek? İstediğiniz dilde bu çalışmayı dönüştürün ve sosyal medyada yayınlayın. Normalde saatler alan bir süreci hızlıca ne yapabiliyoruz? Tamamlayabiliyoruz. Süreyi çok aşmamak istiyorum. Bitti mi süremiz? Peki. Şimdi şunu kısaca hemen özetleyerek tamamlayayım izninizle. Adobe Firefly şu an standart ve Pro versiyon olarak kullanıcılara sunuluyor. 2000 kreditle kullanıcılar Pro standart versiyonu, 7000 krediyle de Pro versiyonu kullanabiliyor. Her generate'e bastığınızda size Firefly içerisinde 4 varyans ürün içerik çıkıyor. Ve bunu Adobe Global'de IP tazminatlı olarak koruyabiliyor. Yani gönül rahatlığıyla bunları ürünlerinizde, reklamlarınızda ve tüm çalışmalarınızda kullanabiliyorsunuz. Gelişmeye devam ediyor. Standımıza uğrarsanız eğer orada bizim bir sosyal medya hesabımız var. Onu da takip ederseniz yenilikleri orada paylaşmaya devam ediyoruz. Küçük de hediyelerimiz olacak diyeyim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki yıl inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.